Şimdi tabii burada e, maliyete baktığımızda maliyet e, Large Language Model'larda artık ciddi bir boyuta ulaşmış durumda. İnsanlık olarak bir kaynak yakıyoruz buna. Baktığınızda iklim anlamında, dünyanın küresel ısınması anlamında bir sürü etkileri var bu dil modellerinin ve bu etkiler bir yere kadar e, insanlık tarafından tolere edilebilir. Yapay zekaların sağladığı ekonomik katkı çok büyük ihtimalle uzun vadede yapmış olduğu ekonomik maliyetten daha fazla olacak. Bunu daha az maliyetle ulaşım şeklinde düşünebilirsiniz, üretim şeklinde düşünebilirsiniz, daha verimli işlerin yapılması olarak düşünebilirsiniz. Bu anlamda olumlu etkileri olduğunu da görmemiz lazım. Dolayısıyla ben daha yeşil olduğunu düşünüyorum insanlık teknolojileri arasında. Küresel ısınma anlamında da, çevreye verdiği zarar anlamında da, yaktığımız elektrik anlamında da bir maliyeti var. Ama böyle bile olsa bunun verimli hale gelmesi, o Large Language Model'ın daha verimli hale gelmesi, konuya odaklanmış Small Language Model'a dönüşmesi söz konusu. Burada o konuya özel bir dil modelinin küçük ama o konuda verimli olan, işi çözen, problemi çözen, hedefe yönelik bir dil modelinin geliştirilmesi bu günlerde daha yükselen bir trend olarak ortaya çıkıyor diyebiliriz.